Mustafa, Caner ne haber? Ne yapıyorsun?
Başkanım hayırlı olsun.
Teşekkür ederim Emre'ciğim.
Bir şey söylemek ister misiniz? Buyurun.
Hayırlı uğurlu olsun. Söylenecek artık Emre'ciğim, her şey söylendi. Nevşehir'imize hayırlı olsun. Artık seçim geride kaldı. Seçimi geride bıraktık. Dün seçime dair söylenenler geride kaldı. Dün de söyleyeceklerimizi söyledik. İçimizi döktük. Hemşerilerimizle dertleştik. Artık bu dakikadan sonra Nevşehir hizmet bekliyor. Kaybedecek bir dakika dahi vakti yok. Sabaha kadar çalıştım. Sabah ondan itibaren de yine milletimle beraber çarşıdaydım. Sonra pazar yerine sözüm vardı. Oraya gittik. Şimdi sanayici kardeşlerime sözüm vardı. Onlarla sanayiyle alakalı bir istişare yapacağız. Sonra yolculuğumuz devam edecek inşallah. Yarın da mazbatamızı alıp ondan sonra inşallah resmi olarak göreve başlayıp bu şehrin göstermiş olduğu teveccühe, sevgiye karşı her zaman söylediğim gibi kanımızın son damlasına kadar mücadele edeceğiz. Ve tekrar söylüyorum, kıymetli hemşerilerim, her birinize seslenmek istiyorum. Lütfen bu dakikadan itibaren kendinizi sahipsiz görmeyin. Hangi siyasi partiye oy verdiğiniz önemli değil. Hangi siyasi partinin mensubu olduğunuz, hangi siyasi partide görev aldığınız önemli değil. Sizler benim kardeşimsiniz. Saygı, sevgi çerçevesinde. Hiç kimseyi incitmeden. Düne dair herkesin bir helallik alacağı var. Benim hakkım varsa helal olsun. Bir iki kişi hariç ama e, geri kalan herkese, sadece bir iki kişi hariç, bütün sosyal medyada da sağda da solda ileri geri yazan herkese ben hakkımı helal ediyorum. Çünkü artık bize onlara sevgi gösterme, şefkat gösterme ve onların o tavırlarına karşı kardeşlik elini uzatma vaktidir. Ben bu şehre kardeşlik elimi uzatıyorum. İsteyen bu eli tutar, istemeyen tutmaz. Ama ben Nevşehirli'ye bu eli tutuyorum ve artık yumruk yapıyoruz. Nevşehir bir yumruk gibi inşallah yolculuğuna devam ediyor. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, İYİ Parti Nevşehir İl Başkanı Ali İhsan Parlatan Bey ile beraberiz. Başkanım neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle bize bu güzel anı yaşatan Nevşehirli hemşerilerime sonsuz sevgi ve selamlarımı sunuyorum. otuz bir Mart bir Nisan şakası olarak bize Nevşehir gereğini yaptı. Biz e, şehrimizin insanlarına birçok söz verdik. Bu şehrin insanlarına biz verdiğimiz sözleri yerine getirmek adına bugün burada bulunuyoruz. Bir, biliyorsunuz bir süreç yaşadık. Yani ciddi bir mücadele verdik. Verdiğimiz bu mücadelede elbette sahada küçük bir takım şeyler yaşadık mı? Evet, yaşadık. Ama buradaki mesele şu. Biz diyoruz ki bu şehrin insanları her şeyin en güzeline layık. Nevşehir her şeyin en güzeline layık. Bu şehir hak ettiği yerde değil, bu şehri hak ettiği yerde e, yere taşımamız gerektiğini söylüyoruz. Evet, biz elli tane vizyon proje diye bir proje vaat ettik. Bu projelerimizi tek tek Allah izin verirse beş yıl içerisinde hepsini bir şekilde e, sırasına göre tek tek yerine getireceğiz. Ama bizim ilk önce verdiğimiz bir söz vardı. Dedik ki sanayici esnafımıza, Allah nasip eder otuz bir Mart gecesi siz bizi bu göreve layık görürseniz biz de size vermiş olduğumuz bu söz için bir Nisan kesinlikle sanayi esnafıyla, sanayici esnafıyla buluşacağız dedik. Aynı şekilde pazarcı esnafıyla da böyle bir akitleşmemiz olmuştu. Malum bilginiz var. E, iki hafta önce biz sebze pazarında bir e, sorun yaşadık. E, akabinde de onlara da böyle bir sözümüz vardı pazarcı esnafına. Malum biraz önce pazarcı esnafını ziyaret ettik. Sağ olsunlar, çok güzel karşıladılar. E, yine dediğim gibi sanayici esnafımıza da bir Nisan'da vermiş olduğumuz sözü, yani akitleşme sözünü biz bugün burada gerçekleştireceğiz. Şu anda kültür merkezindeyiz. Sanayici esnaflarımız saat üç buçuk gibi gelmeye başlıyor. Başkanımız Sayın Rasim Arı vermiş olduğu taahhüdü burada tekrar bir daha sanayici esnafıyla istişare edeceğiz. Biz dedik ki orada iki tane bunun yolu var. İki yolu biz burada esnaf arkadaşlarımıza, sanayici esnafımıza anlatacağız. Sanayici esnafımız hangisini uygun görür, hangisine onay verirse o yolda hep beraber yürüyeceğiz. Yani bugün burada onun toplantısını yapacağız. Komple taşıma ile ilgili mi bir karar, karar alalım, yoksa üç yüz üç yüz elli tane dükkan yapımı ile ilgili bir karar mı alalım? Onun kararını biz o zaman da söylemiştik. Sanayici esnafımız verecek. Onların vermiş olduğu karar doğrultusunda da hep beraber akitleştiğimiz gibi Allah izin verirse yolumuza devam edeceğiz.
Diğer partilere bir şey söylemek ister misiniz?
Ben herkese başarılar diliyorum. Ben hiçbir siyasi parti e, hakkında asla bir şey konuşmayı çok etik olarak da kendime de yakıştıramam. Her siyasi partinin kendini bir check-up edecektir. Biz de geçmişte iki bin e, yıllar önce biz de kendimizi check-up etmiştik. Muhtemelen kendilerini bir check-up edeceklerdir. Nerede hata yaptık, nerede yanlış yaptık, niye böyle oldu gibi bir e, herhalde kendilerini check-up edeceklerdir. Ama ben e, diğer siyasi partiler hakkında şu şöyle mi olur, bu böyle mi olur demem. Benim çok daha yanlış olur, etik olmaz. Dolayısıyla biz kendimize bakıyoruz. Bize bu ilgiyi gösteren, bize bu oyları layık gören Nevşehirli hemşehrilerime çok teşekkür edi- e, teşekkür ediyorum öncelikle. Sonrasında da Rabbim bizi e, bizim yanımızda duran, bizim arkamızdan koşan bu şehrin insanlarına Allah'ım bizi inşallah mahcup etmez. Bütün verdiğimiz taahhütleri, verdiğimiz sözleri Rabbim yerine getirmeyi bizlere nasip eder. Bir sonraki dönemde de insanların karşısına başı dik, anlaşık bir şekilde çıkmayı Rabbimize nasip eder. Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sesi alır ya. He. Yo devlet. Hı.
Hasan Ünler'in üstadım.
D D Haber'i dışarı al. Kurtaracak bizi inşallah.